Merhabalar arkadaşlar. Şimdi ee, bir video çekmek istedim. Ne ile alakalı bu videomuz? Sigortalar, şalterler, kaçak akım röleleri, e, bu tarz e, ürünlerin içerisinden, cihazların içerisinden çıkan gümüşleri göstermek istiyorum. Daha önce çıkarttım. E, onları göstereceğim. Sonraki videolarda da tek tek iç işlerinde e, gümüşleri elde edeceğiz. Yani bunların hepsinin içerisinde kontakları gümüş aslında. Yani şunların içlerinde az da olsa gümüş var. Yani mesela bu kaç? otuz miliamper, altmış üç, altmış üç amper, otuz miliamperlik bir kaçak akım rölesi. Bunun içerisinde kontakları e, gümüş. O içinden çıkarttığım gümüşlerden örnek göstereceğim. Şu e, Schneider'ın bir ürünü arızalı. Neymiş bu? Kaç ampermiş bu? Şurada yazıyor zaten. yüz amper. yüz amper Schneider'ın bir ürünü. E, kompakt bir şalter. İçerisinde, evet, bunun içerisinde ciddi bir gümüş var yani. E, göstereceğim. Kontak uçları gümüş komple. E, gramaj olarak yüksek bir gümüş eldesi sağlıyor. Elde de ettim zaten. İçinden çıkarttığım gümüşü göstereyim ben size şunu. Daha sonraki videolarda bunu içini açacağım. E, dağıtacağım içerisini ve içindeki gümüşü elde edeceğim. Şu bir e, EasyPack bir e, Schneider'ın ürünü. yüz amper olması lazım. Evet. Yok pardon, yüz altmış amperlik bir EasyPack ürün. E, bunun içerisindeki gümüşü elde edeceğiz. Bunu daha önce içerisinden çıkartmadım ama içini açtığımız zaman göreceğiz ne kadarlık bir gümüş elde edildiğini. Şu e, iki yüz elli amperlik bir e, Schneider'ın EasyPack bir ürünü. E, şunun da içerisine bakacağız. İçerisindeki gümüş ne kadar görmüş olacağız. Tabi bunları sonraki videolarda çekebileceğim. E, çünkü bunların hepsi arızalı bu arada. Bunlar arızalanmış zaman içerisinde e, hurdalıktan elde edilen, e, atıl durumda olan, çöpe atılmış olan panoların içerisinden çıkartılan ürünler. Aslında bunlar hurda. Hurda değeri ama yüksek. Bu çoğu kişi bilmese de bunların içerisinde gümüş var. Çöpe atılıyor bunlar bu şekilde. Ya da e, silindirden geçiliyor, eritiliyor ama içindeki gümüş zayi oluyor. Yani kullanılamaz hale geliyor tabii bilmedikleri için, ama biz bunları alacağız. İçerisindekilerini çıkartacağız. Gramaj değeri yüksek. Şöyle yapalım. Bunlar sırada beklesin şu şekilde. Ee, daha önce elde ettiğim gümüşleri şurada göstereceğim ben size. Şu ürün. Şöyle yapayım. Hatta şunu alalım yukarıya, kameramızı yukarıya alalım.
Herhalde görünüyor şu anda. Evet, sabitleyelim kameramızı. Sabitlendi. Evet. Şu ışığımızı alalım. Bu arada kendime ışık tertibatı yaptım. Gayet de iyi oldu. Şimdi şu bizim ee, sigortalardan, kaçak akım rölelerinden, kompakt şalterlerden elde ettiğimiz gümüşler. Şöyle elimin içine ışık da tutayım. Şunlar görüyor musunuz? Şöyle sıralayalım. Deniz atı gibi bir şekli var yani. Bunlar kontaklar bunlar. Kompakt şalterlerin içerisinden çıkan kontaklar. Şunlar da boncuk gümüşler. Şunlar da boncuk gümüşler. Küçük küçük olanlar, şu yuvarlaklar boncuk gümüşler. Şunlar e, kaçak akım rölelerinin içerisinden çıkan kontak uçları. Üç tane içinden çıkıyor. Şunlar kontak uçları. Şunlar da sigortaların içerisinden çıkanlar aslında yani. Şunlar da boncuk gümüşler. Gramaj değeri düşük. Gramajı düşük ama olsun. Gümüş sonuçta yani. Bunlar gümüş. Çöpe atılmaz. Şöyle yapalım. Şu ne kadar büyük görüyor musunuz? Bir kontak bu. Yani şunun içerisinden çıkan, şu şalterin içerisinden çıkan, kompakt şalterin içerisinden çıkan gümüş bu. Yani üç tane var şunların içerisinde, bir, her bacakta bir tane var yani. Şöyle her bacakta birer tane var. Yani bu tetiklendiği zaman şu, şu tetiklendiği zaman içinde bunlar oturuyor. Bu elektriği ileten en iyi iletkenlerden birisi. Altından sonra tabii altın kullanılamayacağına göre gümüş kullanılır bunların içerisinde. Gramaj değeri yüksektir. otuz, otuz üç, otuz dört gram falan bunlar. Ölçü alet şeyim yok şu anda. E, hassas terazim yok. E, bunu tarttırmıştım daha önce. otuz beş gram falan civarı demişlerdi. otuz beşe yakın bir gramaj olduğunu söylemişlerdi. E, ciddi bir gramaj yani otuz otuz beş civarı. E, şunun içerisinden bu çıktı. Tabii şunların içerisinden de e, buna yakın bir şey çıkmasını bekliyorum. Söktüğümüz zaman göreceğiz. Şunu da tekrardan çıkartacağım. Bu daha sonradan aldığım bir şalter. Hurdalıktan elde ettiğim bir şalter. Ee, bunun içinden de çıkartacağım. Bunlar bu şekilde birikecek. Biriktikçe, e, epey bir biriktikten sonra bunlar eritilmeye verilir. Eritilir ve e, güm ham bir şekilde ve gerçek gümüş yani bu şey e, gramajı, bunların oranları var zaten de e, iyi olduğunu biliyorum yani bunların kaliteli gümüş olduğunu biliyorum. Şöyle yapalım.
Şu kontaklar, şu kontaklar mesela şunlar da kontak. Şunlar da kontak. Şu kontaklar da şu üç tane kontak. Şöyle yapayım. Şu üç kontak da şunun içerisinden çıkanlardan, yani bunun daha önceki açtıklarımdan bir tanesinin içerisinden çıkan kontaklar. Şu gramaj değeri şundan düşüktür ama olsun, çöpe atılmaz, bu gümüş. Şunlar gümüş. Şunlar da eritilecek. Şunlar da sigortaların içerisinden çıkan, yani bizim evlerde kullandığımız ev tipi sigortaların içerisinde şunlar vardır yani böyle cımbızla da tutayım ben. Şöyle. Şunlar. Şunlar birer gümüş. Şu bir gümüş yani. Şunlar tek tek gümüş uçları, yani içerisinden yaklaşık sekiz tane çıkıyor. Her bir sigortanın içerisinde. Bunlardan tabi trifazelerden bahsediyorum. sekiz tane falan çıkıyor. E, monofazede de var, trifazede de var. Şöyle bunların hepsi birer kontak ucu. Şunlar tek tek içerisinden sökülüyor. Ve bunlar daha sonradan eritilecek. Gramaj değerleri düşük. Gramajları azdır ama olsun. Bunlar çöpe atılmaması lazım. Biz içerisinden alıyoruz. Hurdalıktan elde ettiğimiz sigorta, şalter, bu tarz e, ürünlerin içerisinden gümüş elde edilir. Kartla, anakartların içerisinde de mesela altın vardır. Onların altınları biraz daha kimyasal yollarla elde ediliyor. Bu daha basit. Yani içerisini kırdığınız zaman biraz mekanik güçle içerisindeki gümüşleri alabilirsiniz. Şöyle. Şu tabii ki şu böyle altın sarısı gibi olan bir parlaklık var üzerinde. Bu şey değil yani, altın değil. Üzerindeki sadece şey, e, bakır. Çünkü bu bakıra birleşir. Yani bir tarafı gümüştür, bir tarafı bakırdır. E, kaynatılır bu. Gümüş kaynağı yapılır üzerine. Bunu ayıramadım ben. Mesela bir tarafında e, bakır var. Olsun, bu ısıyı gördüğü zaman ayrışacaktır sonuçta. Gümüşler bir tarafa, e, bakır bir tarafa dağılmış olacak sonuçta. Biz gümüş alacağız içerisinden. Şöyle. Tabii şöyle avucumun içerisinde epey bir miktarda olmuş oluyor. Gördünüz mü? Yakından da göstereyim. Daha sonraki videolarımızda biz bunları tek tek elde edeceğiz. Baksana. Bakın. Bir de zevkli yani, içerisinde hurdalıktan elde ettiğiniz şu ürünler çöpe gidiyor sonuçta. Bunlar çöpe gitmemesi lazım. Şunları alıyoruz. İçlerini çıkartıyoruz düzgün bir şekilde. İçerisinden kontaklarımızı ayıklıyoruz. Şunlar kontaklar, her biri kontak. Hepsi gümüş. Ciddi miktarda gümüş var burada şu anda yani. Nereden baksak herhalde kırk gram falan gümüş vardır. Bunlar sonradan tartılacak. Hassas bir ölçü teraziyle tartarız, gösteririz ne kadar olduğunu. İyi seyirler. Teşekkürler izlediğiniz için.